İş biraz sakinleşirsin. Ya neler oluyor Yasemin, ben hiçbir şey anlamadım. Ne korkuttu seni, neyden saklanıyorsun, neyden kaçıyorsun? Bari onu söyle bana.
Bir şey sorma olur mu Burak? Lütfen.
Ya ama sorması mı var Yasemin? Hayır, kendini kaybettin daha demin beni buldu diye diye. Bari neyden korktuğunu, neyden saklandığını söyle bana.
Ne olur Burak. Yalvarırım sana. Bir şey sorma.
Tamam. Tamam, sormayacağım. Ama sen sakin ol. Sen iyi ol yeter.
Gidelim mi artık buradan?
Sen nasıl istersen. Ben bir hesabı ödeyeyim.
Ne oldu? Niye durdun?
Çünkü senin için endişeleniyorum Yasemin. Bak biz artık birlikteyiz. Sevgiliyiz. Lütfen benimle de paylaş. Kimden korkuyorsun, neyden kaçıyorsun? Yoksa güvenmiyor musun bana?
Hayır. Güveniyorum. Güvenmez olur muyum hiç? Ama bu güvenip de anlatabileceğim bir şey değil.
Nasıl bir şey o zaman bu Yasemin? Seni anlatmaktan alıkoyan şey ne?
Peşimde biri var. Ama devamını sorma lütfen. Anlatamam çünkü.
Bir erkek mi?
Hayır, yok. Yani öyle sandığın gibi bir şey değil. Beni herkesten uzaklaştıran bir şey. İlk başta onun için senden uzak duruyorum. Ama sen benim kabuğumu kırmayı başaran ilk kişisin.
Pişman olmayacaksın. Her zaman ve her zorlukta seninle birlikte yürüyeceğim bu yolu.
Teşekkür ederim. Gidelim mi artık?
Seni bu haldeyken yalnız bırakacağımı düşünmüyorsun herhalde.
Ne? Ne yapacağız?
Benim güzel bir fikrim var. Bize gideceğiz. Hem dışarıda olmadığımız için huzursuz olmazsın, hem de güzel bir aile yemeği yemiş olursun.
Burak olmaz öyle pat.
Ben annemi arıyorum şimdi.
Burak olmaz. Öyle pat diye gidilir mi hiç?
Gidilir, gidilir.